Elazığ'da bir fırın sahibi, müşterilerine bozuk para üstü olarak verecek madeni para bulamayınca bulduğu yöntemle şaşkına çevirdi. Dükkanın camına ilan asan fırıncı, yüz lira bozuk para getirene yüz on lira vereceğini vaat etti. Elazığ'da fırın işleten Ensari Altındağ, para üstü verebilmek için madeni para bulmakta sıkıntı yaşamaya başladı. Müşterilerin çoğunluğunun kağıt para kullanmasıyla birlikte bozuk para sıkıntısı yaşamaya başlayan Altındağ, madeni para bulabilmek için yaptığı yöntemle şaşkına çevirdi. Dükkanın giriş kısmına astığı yazıda yüz lira birlik demir para getirene yüz on lira vereceğini yazdı. Fırıncının bu yaptığı şaşkınlık oluştururken, vatandaşlar da yazıdan sonra fırına bozuk para getirmeye başladı. on yıldır fırında çalıştığını belirten Yusuf Altındağ, "Burada bozuk para sıkıntısı yaşıyoruz. Bundan dolayı da böyle bir kampanya başlattık. Poğaçalarımız yedi lira, ekmek ise on dört lira. Alışveriş yapanlar tüm para veriyor ama bizde bozuk para olmuyor. Alışveriş yapanlara bir lira eksik ver desen vermez, aynı zamanda fazlasını da almıyorlar. Bu yüzden patronumuz da bu kampanyayı başlattı. Dün itibariyle bayağı bozuk para gelmeye başladı. Kampanyamızda yüz lira getirene yüz on lira veriyoruz. Bazıları bu durumu yanlış yorumlayabilir ama bizim bozuk paraya ihtiyacımız var. Vatandaşlarımız da dün itibariyle bozuk paralarını getirmeye devam ediyor. Böyle bir kampanya yapmadan önce vatandaşlarımız kumbarasındaki bozuk paraları getirmiyordu. Bu kampanya ile birlikte hem vatandaşlarımıza iyi oldu hem de bize iyi oldu. Vatandaşlarımız artık evdeki kumbaralarında ne kadar bozuk para varsa getiriyor. Dün üç bin liraya yakın bir bozuk para geldi. Bu yazıyı yazdırmadan önce kimse bize kağıt para bozdurmuyordu dedi.
Bunda bu bozuk para sıkıntısı yaşıyoruz. Böyle bir kampanya yaşattık millete. Yani burada bizim poğaçalarımız yedi lirayken yani millete bozuk para üstü veremiyoruz. Ekmekler on dört liradır. Adam yirmi lira veriyor. Yani bir lira bozuk para yok. Yani adama bir lira eksik ver desen vermez. Ama fazlasını da almazlar. Yani bu yüzden dolayı bizim patronumuz sağ olsun bu kampanyayı yaşattı bize millete. E, sağ olsun dünden beridir hani habire sağdan soldan bozuk paralar geliyor maşallah. yüz T L getirene on T L fazlasını veriyoruz. Yani millete artık bir ikramda bulunuyoruz. Yani bu şekildedir. Yani millet bazıları belki yanlış şekilde yorumluyorlar ama biz o yorumlara bakmadan işte bu şekilde yola devam etmeye başlayacağız. Yani kim ne kadar para getirebildiyse, yani bizim bozuk para ihtiyacımız var. Bizim reklama ihtiyacımız yok. Dünden beri de getiriyorlar. Yani talep artmaya başladı. Böyle bir kampanya yapmadan önce millet kumbaralarını getirmiyorlardı. Yani şimdi belki bu şekil hem millete daha iyi bir avantaj oldu. Hem bizim açımızdan hem millet açısından işte millet evdeki kumbaralarında ne kadar bozuk paralar varsa getir. Düneyin en, en kötü düneyin üç milyara yakın bir bozuk para geldi. Bu sabahın köründe saat altı, altı buçuk saatlerinde adam altı yüz milyon para getirdi. E düne kadar biz bu yazıyı yazmadan önce kimse bir milyon bile bize bozdurmuyordu.